Yetenekli Hanımlardan herkese merhaba. Bugün hamur yoğurmayı dahi bilmeyenlerin evde çok kolay bir şekilde üstelik el değmeden hazırlayabileceği çapata ekmekleri hazırlayacağım. Hem kolay hem de çok lezzetli bir tarif. Öncelikle uygun bir kabın içerisine 3 su bardağı ılık su aldım. Üzerine 1 çay kaşığı toz şeker, 1 paket maya, 3 yemek kaşığı zeytinyağı aldıktan sonra şöyle bir karıştırdım. Daha sonra unu ekledim. Unu ekledikten sonra hamuru bir toparlıyorum. Ben bu arada tuz eklemeyi unutmuşum. Tuzunu şimdi ekliyorum. Siz unla beraber tuzunu da ilave etmeyi unutmayın. Hamur toparlandıktan sonra alttan üste doğru katlama tekniğiyle spatula yardımıyla 5-6 kez katlıyorum. Daha sonra üzerini bir streçle kapatıp ılık bir ortamda en az yarım saat mayalanması için dinlendiriyorum. Gördüğünüz gibi hamur çok güzel mayalanmış. Şimdi spatula yardımıyla tekrar alttan üste doğru katlama tekniğiyle 5-6 kez katlıyorum. Bu işlemi yarımşar saat aralıklarla 3 kere tekrarlayacağım. Üçüncü seferin sonunda artık dördüncüsünde katlama işlemi yapmadan sandviç ekmeklerini hazırlamaya başlıyorum. Gördüğünüz gibi hamurun kıvamı çok güzel. Ne çok cıvık ne de çok katı. Eğer çok cıvık olursa hamuru toparlamakta zorlanırsınız. Eğer çok katı olursa da istediğiniz formda olmaz. Şöyle sonuncu kez artık üstünü açıyorum. Bu sefer katlama yapmıyorum. Hamurun üzerini bolca unladım. Tezgahın üzerinde yine aynı şekilde bolca unladım. Biraz yumuşak bir hamur olduğu için kesmekte ve şekil vermekte zorlanırsınız. O yüzden unlamak burada çok önemli. Mümkün olduğu kadar unlamaya dikkat edelim. Unlamış olduğum tezgahın üzerine hamuru ters çeviriyorum. Bu hamura şekil verilmiyor, yoğrulmuyor. Yani yapabileceğiniz en kolay ekmek bu gerçekten. Ters çevirmiş olduğum hamurun üzerine bolca unladıktan sonra ister bir hamur matıyla, isterseniz benim gibi bir bıçak yardımıyla kesebilirsiniz. İster kare, ister dikdörtgen, ister büyük, ister küçük, nasıl ekmekler olsun istiyorsanız o şekilde kesin. Ben biraz büyük sandviç ekmekleri olsun istediğim için dikdörtgen şeklinde kestim. Bu arada tarifime denk gelip videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma destek vermek için abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve bundan sonraki tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Her türlü desteğiniz benim için çok önemli. Tüm destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Ayrıca beni Yetenekli Hanımlar Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Hazırlamış olduğum ekmekleri fırın tepsisine yerleştirdim. 220 derece önceden ısıtılmış fırında üzerleri kızarana kadar pişireceğim. Fırının tabanına mutlaka bir kase su ekleyin. Ekmekler pişerken ben de içerisine koyacağım mantarları hazırlıyorum. Piyazlık doğranmış soğan ve mantarları güzelce pişirdim. Ben istiridye mantarı kullandım. Dilerseniz normal kültür mantarı da kullanabilirsiniz. İyice sotelendikten sonra üzerine tuz ve baharatlarını ekliyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra ocaktan alıyorum. Bu arada ekmekler de pişti. Mantarlar ve ekmekler soğumadan hemen sandviç hazırlamaya başlıyorum. Sandviç ekmeğini kestikten sonra içerisine önce mantar, sonra kaşar peynir, domates ve roka ekledim. Siz içini damak zevkinize göre istediğiniz her çeşit malzemeyi kullanabilirsiniz. Hatta böyle bir pesto sosu üzerine sadece domates bile çok yakışır. Ya da mantar yerine karamelize soğan da hazırlayabilirsiniz. Dediğim gibi her şekilde Çok lezzetli ve çok güzel oluyor. Sandviçler artık hazır. Gördüğünüz gibi görüntüsü de oldukça iştah kabartıcı. Hem görüntüsü hem lezzeti çok güzel. Üstelik yapımı da çok kolay. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.